Evet, İstiklal Caddesi'ndeki Zara'nın indirimdeki ürünlerini çekmeye devam ediyorum. Bu arada hepsi indirimde değil, yeni koleksiyon olanlar da var. Şu ceketten başlayalım bu katta. Alt kattayım şu anda. 1200 TL. Böyle tweed kumaş, düğmeleri de vintage. Burada ne var? At mı var? Ha, güzelmiş. Bakın şöyle bir at mı? Değil mi? Ne bu? Anlayamadık. <laughs> Şöyle aslan, ha, başında taç olan bir aslan mı bu? Bir patisini kaldırmış. Evet, öyle bir şey galiba. Güzelmiş. Aslan burcu olanlar bunu alsın. Şuna bakalım. 660 TL'ye böyle saten gibi parlak kaygan kumaş. Tatlı bir elbiseymiş bu. Bakın beli kuşaklı böyle. Böyle şeyler seviyorsunuz. Şuna bakalım. Bu tulum galiba. Göstereceğim şimdi size. Gösteremedim. <laughs> Bakayım şöyle. Yo, değilmiş. Elbiseymiş. Bakın böyle askıları değişik. Zincir detaylı. Plastik ama bu. Plastikle metali karıştırmışlar. Birlikte bir askı yapmışlar. 800 TL. Güzelmiş bu bence. Üzerine peluş montlarla falan gece çıkarken güzel olur. Gece hayatınız varsa ya da bir yerlere kutlamaya falan gidiyorsanız. Partidir, doğum günüdür. 560 sanki biz bunu yukarıda görmüştük ama bizi kandırmayın. Bu da 560. Bunu da gördüğümü hatırlıyorum ben. Bakın böyle bir pantolon. Bayağı bir pens yapmışlar. Tam oturuyor yani. Göbeğiniz varsa olduğu gibi gösterir sardığı için. Bakın çıt çıtlı body. Bunlara zıbın diyorlar. Zıbın çocuklar için olana denir arkadaşlar. Bu body. Çoğunlukla body kelimesini bildiğimiz basic tişörtler için yanlış kullanıyorlar ama altı böyle tamamen vücudu saranlara body deniyor aslında. Yanlış söylüyorlar yani. Bakın böyle kodu. Fiyatı da burada. 360 TL. Öyle satan var 430 TL'ye. Teyzeler bunu beğendi. Manşetleri de uzun uzun. Böyle sedefli düğme yapmışlar bakın. Sedef düğme. Bu biraz daha büyük yaş grubuna hitap ediyor bence. 45 plus, 45, 50, 60 gider yani öyle. Evet, şuna bakalım. 1100 TL'ye böyle siyah bir ceket. Fena değil bence. Düğmelerine bakalım. Ha, o aslanlı düğmelerden yine güzel olmuş. Şöyle 1300 TL'ye. Bunun kumaşını daha önce hiç beğenmemiştim. Hatırladım şimdi. Sert çünkü. Düğmeleri güzel ama. 1300 TL'ydi. Böyle şey, bu çok uzun olan blazer ceketlerden. Bunu elbise niyetine bile giyebilirsiniz altın tayt. 560 TL'ye böyle bir model bakın. Barok tarz gibi böyle yakaları falan fır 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 fır. Manşetleri de böyle taşlı tuşlu. Bir daha gösteriyorum. 560 TL.
Şöyle krem rengisi varmış biraz öncenin. <laughs> Biraz önce siyahını gösterdiğimin 560 TL o da. Bunların altına diyorlar ki böyle sivri burun ayakkabılar güzel olur. Bakalım. 700 TL'ymiş. Bakın topukları ilginç. Aynalı içi. Bu topuklar bayağı moda oldu bu sezondur. Bir iki sezondur daha doğrusu. Fena değil bence. Havalı duruyor. Rahat olur yani. İnce topuklar üzerinde durması biraz zor oluyor. Arnavut kaldırımlı yollarda yürümesi de zor oluyor. Topuğunuz kaldırımın içine geçiyor. 560 TL'ye böyle tatlı bir model var bakın. Yumuşacık kumaşı çok güzel. Manşetleri böyle inci düğmeli, inci küpeli kız. Bütün düğmeleri inciyse aslında beğenmedim ya. Vazgeçtim beğenmekten. Bunun düğmelerini ben değiştiririm alsam. Bence kesinlikle siyah olmalı düğmeleri. Çünkü şurada beyaz bir detayı var ya, gözü yoruyor. Evet, şöyle beyaz gömlek var. Ofis çalışanlar için gösterelim. 430 TL'ye. Böyle göğüs kuplu, oturuyor göğsü. Pensli, arkası da bele oturan bir model. Bakabilirsiniz. Şu yumuşacık olanlar, bu pahalı olanlar. Biraz önce baktık biz bunlara ya, 500 TL. Değil mi? Baktık biz bunlara yukarıda sanki. Neden bizi kandırıyorsunuz? Yeni bir ürün varmış gibi burada. <laughs> Alt kattayım şu anda. Üst katı çekmiştim biraz önce. 2600 TL'ye böyle kalın kalın kaşe bir manto var. O kadar ağır ki bu. Yani bunun için cidden böyle 1.75-1.80 boy en az ister. Çok fazla cebi var. Bakın burada da cebi var. Burada da kapaklı cebi var. Hepsi fonksiyonel. Bir daha gösteriyorum. Bir daha söyle. 2600 ben de senin. <laughs> Şarkı sözü. Evet, cıvımayalım arkadaşlar. Ciddiyet. Burada Zara geziyoruz. Şunun fiyatı ne kadarmış? 660 TL. Böyle yanları büzgülü. Ben de bu modelleri hiç sevmem ama bakıyorum videolarda başkaları. Böyle genç kızlar falan çok seviyor öyle büzgülü büzgülü modelleri. 1100 TL. Ha, bu benim geçen gün giydiğim süet çizmeme benziyor. Ama benimki daha güzel. Bunun dokusu bakın olmuyor öyle. Gerçek süet değil bu, süet görünümlü. Ama bakın topuğunu biraz önce gösterdiğim sivri burun gibi aynalı yapmışlar. Havalı duruyordu. Bilmiyorum, yine de almazdım sanırım ben ya. Benimkiler çok daha güzel. 1100 TL. Bu arada ben onu Trendyol'dan almıştım. Geçen gün giydiğim çizmemi. Defacto ve LC Waikiki videolarını görebilirsiniz. Onun fiyatı şu anda 600 ile 700 TL arası. 600'ün üzerinde yani 700'e yakın bir fiyattı. Baktım Trendyol'da ama son 40 numara falan kalmış. 660 TL'ye böyle bir şey var.
Düğmeleri de böyle bakın şey gibi. Kedi çıngırağı olur ya, onlara benziyor. <laughs> Beli böyle kuşaklıymış. Bakın belinde böyle bir detayı var. Bu çok teyze şey yapmış bence bunu. Ben olsam bunu kullanmam. Sade, yani şunu çıkarım, sade olarak kuşağını kullanın. Bir daha gösteriyorum. 660. Böyle bir şey var. Bu dans ederken tatlı durabilir. 560 TL. Çık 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 çık. Dans etmelik bir parça. Triko üzerine yapmışlar. Kol evi çok uzun ve geniş. Bakın buraya kadar geliyor. Buradan buraya kadar. <laughs> Şöyle bir model var. 500 TL diyor bakın. Bu ne? Şort etek mi? Evet, şort etek bu. Arkadan şort gibi görünüyor. Önünde böyle parça var. Etekmiş havası veriyor. İyi aslında. Eteğiniz çok kısa olduğu için açılmasını engeller rüzgarda falan. Bu tatlıymış. Bakayım şuna. 560 TL diyor böyle bir, pardon. Saten şey hıçkırık geldi. Yine sedefli düğme kullanmışlar. Evet, bu güzel gerçekten ve bu etek, şort etekle de olur mu? Olur yani. Neden olmasın da. <laughs> Gençler şey diyor, neden olmaz? Çünkü neden olmasın? 430 TL. Barkodu da bu. Bakın böyle bol bol düğmeli vintage düğmeler kullanmışlar. Böyle şeyler bayağı moda biliyorsunuz. 6 tane düğmesi olan bir model. Siyah. Bu bodycon kumaşlara benziyor. Vücudu saran kumaşlar oluyor ya. Bir ara bunlardan elbiseler çok modaydı. Yapışıyor böyle, tam sarıyor. Onlara benziyor. Bakılabilir. Fena değil. Böyle bir ceket. 1600. Bakın üzerinde kazakla dokusu çok uyuyor. <laughs> Düğmeleri böyleymiş. Nikel rengi. Manşetleri de böyle düğmeli. Burada böyle bir ceket var. Tweed 1300. Ben sanki bunu yukarıda çektim mi? Bir hatırlıyorum sanki. Tekrar tekrar aynı şeyleri çektiriyorsun bana Zara ya. Aa, bunu da çekmiştik, hatırlıyorum. Ben bunu beğendim falan demiştim. Bu da 565. Bakalım şuraya. Şöyle bir manto var. Bakın. Buna benzer bir şey Koton'da da görmüştük. Hatta pazarda da görmüştük. Orijinal koton demişti, hatırlıyor musunuz? Ona benziyor. Fiyatı ne kadardı bakalım. Fiyatı kaç? 1600 TL. Barkodu da gördünüz mü? Gördünüz. 1600. Şunu şöyle asalım düzgün bir şekilde. İş çıkarmayalım çalışanlara. Onun siyahı da varmış.
Merhabalar.
Merhaba. <laughs> Siyah da böyle ama çok konuşamadım. Tozu tüy toplamış. Böyle bir model. Bakalım. Ne kadarmış? 1600 TL bu da. Öbür rengiyle aynı fiyat.
Şöyle inceli, bu çok tatlıymış bakın, vintage. Çok sevimli, çok beğendim bunu. Bu tarzı beğenen böyle gençler de olabiliyor. Bu vintage stilde ya şimdi. Gençler de beğenebiliyor ama aslında daha çok teyzelerin beğeneceği bir model bu bence. Bakıyorum fiyatına, 560 TL barkodu da böyle. Yani çok şirin. Çok beğendim. Şöyle bir pantolonla giyilebilir demişler. Pens üzerine pens yapmışlar. Bir sürü pens böyle bele oturan, göbeği bütün olduğu gibi belli eden bir model.
Gökhan Bey 200'e lütfen.
<laughs> Şunu daha önce çekmiştim sanki. Onu tekrar çekmeyeceğim. Bunları da çektim sanki ben ya yukarıda. Evet, 360 TL diyor. Bunların yumuşak kumaşı. Şunu çekmedim diye hatırlıyorum. Bu da 360. Yok, bunu çekmedim. Bu çok ince bakın. Transparan biraz. Şöyle göstereyim. Arkası görünüyor. Bunun bordosu varmış. Şöyle. Bu da yine transparan. Bu da yine 360 TL bir. Bakalım. Bordo rengini çok severim bu arada. Evet, 360 TL bu da.
Gökhan Bey 200 lütfen.
Gökhan Bey böyle şey mavisi var çizgili. Bakalım. <laughs> 16 euroymuş. TL fiyatı 360 TL arkadaşlar. Bunlar biraz pahalı ama şeyleri güzel, kalitesi. 360 TL. Evet, şunları göstermiştim. Tekrar çekmiyorum orayı. Şurada krem rengi var bakın onun. Şu siyah ceket 860. Sanki bunları da gördüm. Böyle bir hisse kapıldım. Şuna bakalım. Bunun yukarıda krem rengine bakmıştık, hatırladım. 660 TL. Koyu kahverengisi de varmış. Değişik bir tasarım arkadaşlar. Bilemedim. Yani bir farklı duruyor ama almazdım ben. <laughs> Ama bakın şunda güzel olur. Şu renk bir kotla çok tatlı olabilir. Şuna bakalım. 660 TL diyor kot pantolona. Denim. Denim pantolon. 600 şey kaç? 560 TL. 560. Bunu biraz önce görmüştük. Yine bakalım mı fiyatına? Kaçıranlar olduysa diye göstereyim dedim. Bulamadım. Kolunda mı acaba? Kollarında da yok. Ama göstermiştim size. Videoyu geriye sarıp da izleyebilirsiniz kaçırdığınız şeyleri. 860 TL'ye böyle bir ne diyeyim buna, vizon rengi gibi. Yeşile çalan bir vizon. Değişik bir renk. Biraz yaş gösterir bence. Bu tatlıymış. Şöyle bir model. Bakın yeşil, parlak ipleri var içinde. Düğmeleri de böyle altın rengi. Vintage. Bu değişik bir parça. İçine fıstık yeşili bir kazakla falan çok tatlı durabilir. Fiyatına da bakalım. Fiyatı da 1200 TL.
Böyle bir RK salaş anne trikosu var. Fiyatına da bakalım. Fiyatı da böyle 660 TL. Onun bir de böyle çok tatlı bir toz pembesi var. Lila mı desem dedim bir an. Çünkü lilaya da benziyor. Değişik bir renk. Lilaya çalan bir toz pembe. Şöyle bir 660 TL fiyatı var. Buraya bir tanesini düşürmüşler ve de almamışlar. Çok ayıp. Hemen kınıyoruz ve yerine asıyoruz. <laughs> Ay. Evet, nerede kalmıştım ben? Şurada biraz önce turistler vardı. O yüzden geçemedim bu tarafa. Şu İtalyan şey olan ne kadardı bu? 2900. Bakıp bakıp iç çekelim buna. <laughs> Alamayacağım. Neyse bir gün alırız belki, öyle düşünmeyin yani. Olumlama yapalım. Şöyle 600 TL'ye böyle bir crop kazak var. Bu çok tatlıymış ya. Benim yıllar önce başka bir kazağım vardı, ona benziyor. Asimetrik kesimdi gerçi. Bu değil ama crop 600 TL. Onun da boyu biraz kısa, yüksek bel hizasında bitiyor yine. Bakın şunlar var. Bu dans ederken olur dedim ya, hareketli. Partilerken, doğum günü kutlamasında falan. 560, biraz önce siyahına bakmıştık triko. Bunlara bakmıştık hatırlıyorum. Şimdi başka bakmadığımız ne kaldı bu tarafta? Şu çantalara bakmadık mesela. Ayakkabılara bakmadık. Çanta 600 TL'ymiş böyle. Sert kutu gibi olanlardan. Böyle bir herhalde çapraz kayışı var yanlarında. Evet, çapraz askısı da var. Bu fiyatı verir miyim? Vermem. Ama şık yani. Şık bir parça. Böyle bir nubuk var. 38 numara diyor. Fiyatını da buradan bakalım. 1100 TL diyor. Barkodunu göremediniz maalesef. Şu rengi de varmış o çantanın. <laughs> Geçebilir miyim diye sordu. Ne kadar anlayışlı. Bizim Türkler langır lungur çarpa çurpa geçiyor. Kız durdu, video çekiyorum diye bekledi valla. Bravo diyorum. Japonların farkı işte. Saygı. Evet, 600 TL'ydi.
Arayın lütfen.
Emrullah Bey arayın ya. Nereye arayacaksınız? 600 TL'ye böyle bir şey var bakın. Zincirde böyle. Ay şu çok ilginçmiş. Tam vintage bakın. Annenizden kalma gibi durmuyor ama anneannenizden hatta. Bu fiyat nedir? <laughs> 1600 TL. <laughs> Ama ilginçmiş bakın. Havalı. Oraya da Zara yazmışlar. Bakın. Güzel. Ama bu fiyat verilir mi ya? 1600 TL bilmiyorum. İndirimdeyken belki alabilirsiniz. Böyle bir anneannelerin, babaannelerin seveceği tarzda. Bakın biraz önce lacivert çantaya bakmıştık ya şurada. Ne kadardı bu? Çapraz askısı da varmış burada. Yerlerde sürünüyorum size göstermek için. 600 TL. <laughs> Şimdi bakın şuna aynı. Yok, aynı değilmiş ama olur. 900 TL bu da.
Bu nedir burada ya? Buraya kadar açılmış yerlerde sürünüyor. Hiç kimse toplamıyor burayı diye. <laughs> Evet, şuna bakalım.
Handbag, mobile phones and
Ay, ağzımda yüzümde tüyler dolaşıyor biliyor musunuz? Kazaklara baktık ya. Havalandı şeyler, tüyler, havlar. Aa, bu tatlıymış. Şöyle kumaş kaplı birit düğme gibi düğmelere bayılırım. Kumaş kaplı düğmeyi çok severim. İnci düğme gibi 500 TL. Bunun altına var mı takım bakayım?
Çantalarınızı, cep telefonlarınızı ve değerli eşyalarınızı lütfen yanınızdan ayırmayın.
Yüzümde tüyler uçuşuyor. Evet. Sizin görmediğiniz yerlerde neler oluyor arkadaşlar? 430 TL'ye böyle bir parça var. Bunun kumaşı böyle penye gibi. Ön ortası dikişli çımalı. Böyle bir model. Bir anda bir sessizlik oldu. <laughs> Bunun altına pantolonunu arıyorum ama bulamadım. Buraya anda öyle bir bunun altına gelebilecek bir parça yok. Yukarıda vardı öyle saten pantolonlar desenli falan. Bu güzel seksi bir elbiseymiş bakın. Ruslar bunu beğendi. Üzerine kürklerle falan seksi durur. 660 TL. Geçtik onu. 500 TL'ye böyle kısa yumuşak kumaşlı, kaygan biraz kumaşı böyle bir şey var. Morocco'da üretilmiş bakın. Barkodu böyle. Bunun kumaşını merak ettim ne yazıyor etiketinde diye. İspanya falan diyor burada. Inditex, evet onu biliyoruz. Ne yazıyor? Göremedik. Polyester yazıyor. Aa, %100 polyester diyor. Hiç olmadı şimdi. Ama daha iyi bir kumaş var gibi. 500 TL polyester niye alalım? Evet, 660 TL'ye biraz önce baktığım seksi elbise vardı ya şuradaki. Onun siyahı var bakın. Bu daha kullanışlı bence. Zamansız bir parça. Bundan bir tane gardırobunuza atın böyle. Davettir, kokteyldir falan hemen giyip çıkarsınız. Giy çık ofis çalışanları. Evet, 430 TL'ye böyle bir tatlı asimetrik bakın. Model var. Şöyle kolsuz. Kol evi geniş. İlginç bir modelmiş. Bu yakası da böyle bakın. İlginç gerçekten. 430 TL. 430. Evet, şuna bakalım. 560 TL'ye böyle. Bunun yukarıda pantolonunu mu görmüştük ya? Bir tanıdık geldi gözüme. Şöyle yakadan bağlamalı. Teyzeler bunu beğendi. Eski tip modellere benziyor çünkü. 860 TL'ye böyle bir model var bakın. Ütizli. Yüksek bel sanırım. Bayağı güzelmiş bu, beğendim. Şöyle bir kazak var. Oversize gibi geniş geniş. Açık mavi. Garip bir tonu var. Değişik grimsi mavi.
Dumanlı mavi diyelim. Pastel mavi. 600 TL. Barkodu böyle. Bakabilirsiniz internetten. Böyle bir yelek var. 660 TL'ye. Şirinmiş bu. Şu pantolonla aynı kumaş bakayım. Evet, aynı kumaşmış. Pantolonu da bir daha göstereyim size. Pantolonun barkodu da buydu. Birlikte konuşamadım. Kombin yapıp kullanabilirsiniz. Pantolon, yelek. Yelek pantolon takımlar çok moda. Bunu içine hiçbir şey giymeden sadece iç çamaşırıyla falan giyiyorlar. Şık duruyor, havalı duruyor. Gömlek üzerine de giyebilirsiniz tabii. 660 TL'ye böyle bir gömlek var. Manşetleri böyle. Düğmeleri böyle bakın. Çin'de üretilmiş. Bazıları Fas'ta üretilmiş oluyor. Bazıları İtalya'da, bazıları İtalya'da, Fas'ta. Başka neydi? Çin. 560 liraya dağıldım. 560 liraya böyle bir, biraz önce gördüğümüz garip şu ceket vardı ya şurada. Şu ceketle kombi yapabileceğiniz bir pantolon ceketi de buydu bakın. Evet. Şurada tweed bir ceket var. 1200 TL. Bunu sanki yukarıda gördük mü ya? Artık ben yukarıda gördüğüm şeyleri tekrar tekrar görmek istemiyorum burada. En son şuna da bakalım burada. Şöyle bir netleyelim. Evet. 890 TL'ye. Biraz önce boyundan bağlı bluzu vardı ya, onun şeyi, elbisesi. Kapalılar kullanabilir bakın. Saten gibi kaygan bir kumaşı var. Şurada bir detayı var böyle. Envelop yapmışlar. Bunun altına şöyle aynı renkten bir pantolonla kombin yapabilirsiniz. Hoş durur. Arkası gizli fermuarlı böyle bayağı uzunca bir elbise. Evet, şimdi burada kapatacağım bu videoyu. Birazdan yine açacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.